Yine tabii kulisler durmuyor. Kulisler de şöyle, işte Mansur Yavaş'ın zaten günler öncesinde buna dair görüşünü dile getirdiği, hatta İmamoğlu'na doğru bir rüzgar geliyor, biz de onu koruyalım, ne yapalım, adayı açıklayalım mı diye soran Özgür Özel'e bunu doğru bulmuyorum, politik olarak da yanlış bir tutum diye cevap verdiği kulisi de bugün Mansur Yavaş açıklama yapmadan önce gündeme yansımıştı. Ne diyorsunuz Sezin Hanım? Birazdan Taci Hanım'a da döneceğim. Zaten bugün diğer araştırmanın ilk kez M K T V'de açıklanacak verileri var. Ama Mansur Yavaş aday belirlemede de yavaş olun demiş gibi görünüyor. Sizce doğru mu? Yavaş olmak mı lazım?
Evet, açıkçası bana kalırsa haklı. Şimdi burada e, Taci Hanım'la özellikle çelişmiş olacağım ama e, biraz şu önce erken seçimi somutlaştırmak lazım. Yani onu yapmadan, o erken seçim dinamiğini oluşturmadan e, adaylıkla çıkınca, şimdi bunu e, AK Parti yapabilir. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan yapabilir zaten, çünkü herkes Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ne olursa olsun aday olacağını bekliyor. Yani işte bir takım kulisler vesaireler, şunlar bunlar oldu, acaba olmaz mı, bırakır mı falan filan. Hiçbir zaman bunun bir realitesi e, çok da düşünülmedi açıkçası. E, o yüzden e, AK Parti bunu söyler, e, yapar Erdoğan. E, o zaten tek adam figürü. Orada bir sürpriz yok. Malumun ilanı diyebiliriz. E, ama e, ya da işte yeniden Refah açısından Fatih Erbakan'a baktığımızda o da bir lider partisi. E, ne olursa olsun tamam örgütlenmesi güçlü, o güçlü, bu, bu böyle falan filan ama yeniden Refah'ta Erbakan adıyla yaşayan bir parti. Ne olur e, son kertede. E, e, hal böyle olunca şimdi e, C H P böyle bir parti olmadığından dolayı bir yandan hem bunun sancısını yaşıyor bana kalırsa. Çünkü çok fazla lider odaklı bir sistemdeyiz şu anda ve e, bir illaki lider e, figürü e, tek kişi olsun gibi. Halbuki aslında Türkiye'nin e, bu Cumhurbaşkanlığı sisteminden, başkanlık sisteminden çıkıyor olabilmesi için çoklu ve e, daha e, farklı isimlerin de olduğu bir ekip çalışmasının olduğu partiyle e, çıkabilmesi daha mümkün olur. Bu böyleyken nedense C H P için tüm bu çoklu, çok figürün olması durumu bir e, handikapa dönüştü. E, bu, bu en baştan beri kurgusunda biraz e, yanlışlık var. Biraz işte C H P'nin iç dinamikleri. Sonuçta C H P öyle e, AK Parti gibi dava partisi veyahut da işte e, bir takım işte yol arkadaşlıkları vesaireler e, biraz da işte e, tabii bunlar romantize ediliyor. E, AK Parti'de edile geldi e, zamanında.
Hı hı.
Şimdi onlar da kalmadı tabii de dava kısmı sürse de. E, hal böyle olunca e, C H P'nin illaki birisine böyle birisini ön plana çıkarması baskısı arttıkça artıyor. E, Cumhur İttifakı'nın tek adamına karşı bir tek adam gene. Baştan işte dediğim gibi yani Mansur Yavaş'ın bir kere C H P'liliği sorgulanır oldu. Yani ne kadar C H P'li, C H P'yi temsil ediyor mu vesaire. C H P'nin içinden sorgulamalar tabii ki var. Ta, kendi işte parti dinamiklerinde diyelim. Onun ötesinde ikisi de tabii ki sağlam figürler olduğu için çok da güçlü biçimde sivrilmiş ve bizim o Erdoğan'la ilgili ezberlerimizi bozmuş. Birinden biri olmayıp da e, takım oyunu nasıl oluştururlar e, diye dert edilemedi bir türlü en baştan. Bunu yapabilecek en iyi e, taraf e, parti lideri olarak Özgür Özel olurdu.
Hı hı. Özgür Özel'di.
Ama tabii ya şimdi Özgür Özel'in de e, üstünde çok büyük bir yük olurdu bu. Yani başka bir sürü bir sürü başka e, durum olduğu için buna da sıra gelmedi belki e, diğer konularla uğraşmaktan.
Hı hı.
Ama bu en birinci e, iş olmalıydı bana kalırsa Özgür Özel'in e, ilk e, işbaşı yaptığından sonra. Ne bileyim öyle bir kurgulanırdı ki işte aylık buluşmalar olurdu. Bu isimler bir araya gelirdi. Yani bir arada fotoğraf vermeye çok sorun olmazdı. İşte belediye başkanlarının toplandığı o, o programda işte Mansur Yavaş'ın konuşmaması, işte Ekrem İmamoğlu'nun halbuki konuşmasının olması mesela problem olmuştu. Böyle iletişim hataları, stratejik planlamada hatalar yapılmayabilirdi. Ya bir, bir şeyler o, o biliyorum zor bir şey çok ama o e, diyalog e, diyalog olacak artık. <laughs> O, o oluşturuluyor olabilirdi bunca zamandır.
Evet. Mesela iletişim hatası diyorsunuz. Bu bile yani e, özellikle işte Özgür Özel'in mutabık kaldık şeklinde bir çıkış yapması sonrasında da tamam kulisler üzerinden konuşuldu ama bugün net bir biçimde aslında Mansur Yavaş'ın mutabık olmadığının anlaşılması bile sanırım yani bir iletişim hatasına giriyor mu bilmiyorum ama hoş bir iletişim olmuyor olsa gerek.
E, e, giriyor tabii, giriyor. Mesela şimdi Ekrem İmamoğlu'nun dünkü paylaşımı bu erken seçimle ilgili Erdoğan'ı alıntılayarak, o ondan sonra Mansur Yavaş'ın bugünkü açıklaması normal şartlar altında, yani böyle bir dinamik oluşturulmuş olsa bir o, o takım oyunu dinamiği birbirini tamamlayan şeyler olurlar. Halbuki burada biz çelişen ve birbirinin altını oyan şeylermiş gibi konuşmak durumunda kalıyoruz.
Hı hı.
Çünkü bir tanesi işte Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı erken seçim dinamiğini oluşturmuş oluyor. Normalde oluşturmaya hedefliyor.
Evet.
Mansur Yavaş'ın açıklamasında da bütün bu adaylık konusundan sıyrılıp aslında o e, e, siyaseti hızlandırıyor olmak, siyasetin e, asıl odağına işte ekonomiye ve İlgisini, ilgisini çeviriyor olması C H P'nin, ses kapatıldı köpek tarafından. Bu da, bu da yapıldı. Gördüğünüz gibi geçen hafta e, geçen hafta ışığı e, değiştirmişlerdi.
Sansürlendiniz.
Giderek yetenekler kazanıyorlar. E, şaka bir yana tabii yani burada e, dediğim gibi yani o açıklamalar Mansur Yavaş'ın açıklamasında da normalde C H P'nin işine odaklanması, adaylık tartışmalarına fazla saplanıp kalmaması gibi e, bir vurgu var. Dediğim gibi bunları birbirini tamamlayan olarak da okuyabilirsiniz. Böyle bir normalde e, iletişim e, oluşturulmuş olsa, bir takım oyunu oluşturulmuş olsa.